Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte anne ne yapacağız sizlerle birlikte? Bu simi giydireceğiz. Bu simi giydireceğiz. Hadi o zaman başlıyoruz. Param çok olduğu için, hileli oynadığım için e, bayağı bir şeyim var. Böyle şeylerimiz varmış. Çorap gelmiş. Çorap da çok güzel. Ee, böyle ayakkabılar gelmiş. Böyle şapkalar gelmiş. Takke gelmiş. Anne takke var. Neyse. Gözlük gelmiş. Kolye gelmiş. Bir de şu saat ve bilezikten bilezik varmış. Şimdi bir de saçlar. İki saç varmış. Şunlar gelmiş. Başka? Bunlar makyaj için. Fakat makyaj için kullanamayacağımız için. Şimdi ilk üst, üst giyime bakalım. Bence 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 şu çok güzel bir tişört bence.
Teşekkür ederim. Sattılar çocuklara.
Baya güzel yakışmadı mı? Bu olsun. Bayağı iyi bence.
Şey yani ondan istemişler.
Bayağı da iyi, güzel. Ba- olmazsa şunu giyeriz.
Onda ya onu kadar yasak.
Onu da gelecek taksinin.
Bir dakika.
Aa,
Bu da var mı?
pek umurumda.
Bu da beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz.
Taksada korona varsa.
Maskemi takalım.
Şimdi arkadaşlar ayakkabımızı seçelim.
Ya kardeşim de bir ay bile durdurmadı parasını.
Bu. Ve arkadaşlar yeşil, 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 yeşil bakacağım.
Ha?
Bu olsun. Bu olsun ayakkabımız.
Biraz fazla tatil olmaz.
Bu arada gelen bütün seslerden dolayı çok özür diliyorum.
Ali'ye vermişler ki rapor bilmem.
Bu da kolyemiz olsun. Pek de belli olmasa da o da kolyemiz.
E, sağlık ocağından isteyeceksin.
Ve bitti arkadaşlar.
Bakkaldayım.
Bu kadardı videomuz.
Bakalım. Ee, amcam da karton soruyordu.
Hoşçakalın. Abone ol, like at. Bu kadar.
Amcam da oturuyormuş. Böyle yaptı.
Kız versiyonunda gelmesini istiyorsan yorumlara yaz.
Eyvallah. Kim diyor onu?
Amcam